Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan Hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.
Tay TV ve Padok TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar, iyi akşamlar değerli izleyenler. 17 Mayıs Cumartesi Diyarbakır yarışları ile birlikte sizlerleyim. 6 koşulu bir programı sizlere analiz edeceğim elimden geldiğince. Ama öncelikle kısa bir hatırlatma yapmak isterim. Malum birkaç gün önce Mert Can Çelik İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda koşu bittikten sonra talihsiz bir kaza yaşadı. Şu anda da mücadelesi devam ediyor. Bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyorum, diliyorum, umuyorum. Umarım her şeyden önce sağlığına kavuşur. Ondan sonrası artık kariyer planını kendisi çizer. Benim de yarış severlerden naçizane önerim istemiş olabilir belki. Tabii ki jokeyleri herkese eleştirme hakkımız var ama bunu belli bir çerçeve ölçüsünde yaparsak, bugünlerin de olduğunu göz ardı etmeden yaparsak aslında biraz daha iyi olacaktır. Çünkü hiç şüphesiz ki siz de hak verirsiniz ki gerçekten çok ciddi bir emek veriyorlar ve çok riskli bir spor dalıyla uğraşıyor jokeylerimiz. Bu konuda bizlerin de biraz daha hassas, anlayışlı olmamız gerekiyor. Her şeyin başı sağlık. Zaten farkındaysanız ben yayınlarımı bitirirken de özellikle bir sonraki gün için öncelikle sağlık, sonra mutluluk ve en son bol şans diliyorum. Bunu da hatırlatmak istedim tekrar. Evet. Geçelim programa. Ben ekrana görüntüyü getirmek isterim. Program almak isterim. Birinci koşu saat 21'de start alacak. Handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Aslında genel bir analiz yapmam gerekirse yarın altılı ganyan geçen haftaya göre Azat'ın mücadele edeceği ve belki Misli oyunlara gidebilecek bir program da olabilir ya da hiçbir ismi yalnız başına bırakmak zorunda kalmadan 2 at 3 at bazı ayakları 2 at 3 at yazarak da oyunu yönlendirebilirsiniz. Ben size alternatifler sunacağım. Son kararı siz verebilirsiniz ama ilk ayak hariç ilk ayakta açıkçası toplamda 8 isim koşarken ben 6 isme yer verdim. Bundan sonraki ayakları ise daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada baktığımız zaman handikap 16 yarışta ciddi kilo farklarını görüyorum. Şimşekoğlu 63 kilo ile start alırken Kızıl Rüzgar'da Ferit Yardımcı 52 kilo. Muhtemelen 52 değil ama 54 kiloya binebilir Ferit Yardımcı diye tahmin ediyorum. Yarın bunu lütfen TJK'da güncel halini kontrol etmenizi rica edeceğim. Muhtemelen 53,5-54 kiloya yarışa yakın bu açıklanacaktır. Sonuçta hafif kilosu olacaktır rakiplerine oranla. Süratli bir koşu bizleri bekliyor. Burada sürat ayağını seri safkanlar, Şeşen Sultan'ı, Durdur Beni, arkalarına yakın gidecek olan Kızıl Rüzgar var. Ben açıkçası son 3 yarışı çok iyi olan, kilo avantajı bulunan ve 1200 metre mesafeyi ve bu pisti, Diyarbakır pistini çok seven 7 numaralı Meneminoğlu yine favori hanesinde görüyorum. Çünkü süratli gidecek yarış lehine olacaktır. İlk rakip olarak da 8 numaralı Kızıl Rüzgar diyeceğim. Ferit Yardımcı'nın ısrarı devam etmekte. Bir de bu isim eğer bir rakibi yoksa ön tarafa da çıkar. Fakat başka bir avantajlı koşu biçimi de var. Bu at 3-4 gidip öndeki süratli safkanları takip edip bir yerden sonra hadi deyince onları bertaraf edip devam edebilen de bir safkan. Yani B planı olan da bir safkan. Yarın muhtemelen öndeki Şeşen Sultan'ın, Durdur Beni'nin süratli tempo yapacağı yerde, hatta belki Özaras'ta katılabilir bir yerlerde. Ben Kızıl Rüzgar'ın bir yerden sonra yürüyüp Menebinoğlu'nun hamleleri gelmeden yarışı kopartmaya çalışacağını düşünüyorum. 7-8 aslında ilk iki planda önerdiğim isimler. Çok küçük kuponlar ya da misliyi oynamayı tercih edecek olan yarış severler bu iki isimle kısa geçebilirler. Fakat rakip olarak da açıkçası kaliteli isimler de söz konusu, rakip yazacaklar. 1 numaralı Şimşekoğlu zaten handikap puan farkından da anlaşılacağı üzere bu grupta sonlarda etkili olabilir. 2 numaralı Payderkaya, 4 numaralı Şeşen Sultan'ı her ne kadar burada stil rakipleri olsa da kalitesiyle açıkçası yarışı lehine çevirebilir ve bir start avantajı olan 5 numaralı Durdur Beni. İsa Katar'la bir start avantajını lehine çevirip bu pistte kazanabilir ki Durdur Beni de Şeşen Sultan da Diyarbakır pistinde bu mesafede yarış kazanma yetileri, geçmişleri, tecrübeleri olan isimler. 7-8 önde, 1, 2, 4, 5 daha sonra tuttuğum isimler değerli yarışseverler.
Gelelim şartlı 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistteki bir yarışı. Toplamda 10 isim start alacak. Yarın bu koşuda acaba AGF olarak muhtemelen ben 9 numara Seed of Love'ın ön planda çıkacağını düşünüyorum ki Seed of Love'ın Şanlıurfa pistinde son çıktığı, koştuğu yarışında da ben kendi oyunlarımda hipodrom.com yazımda da banko olarak yalnız başına bırakmıştım. Yarın özelinde aslında Seed of Love benim yine çok çok önde tuttuğum bir isim. Çünkü bu isim Urfa'dan ziyade Diyarbakır ve Elazığ pistini, özellikle Diyarbakır pistini çok daha fazla seviyor. Dileyenler bu ismi yalnız başına bırakabilirler. Açıkçası ben neden geniş kuponlarda yanına at önerme taraftarı oldum? Çünkü yarışı çok süratli koşturamadım. Yani burada Sevinçli öne çıkmaz. Desert Fever'ın çıkacağını çok zannetmiyorum. Akyıldırımoğlu çıkmaz. Speedy King 200 günlük aradan geliyor. Ne yapacağını kestiremiyorum. Geyikli çıkmaz. Anadolu Prensi genelde 2-3 gider. Musaraf çıkmaz. Hakman bilmiyorum yarın çıkar mı ön tarafa, 2-3 gider. Tempoları kestiremiyorum. O yüzden olur da Yunus Çelikbaş'la Bogota bu gidişatı fırsat görüp daha önce bunu Diyarbakır pistinde yapmıştı. Hatta yarışı bulmaya çalışacağım. Normalde Bogota sprintte de yarış kazanan bir isim ama ön tarafta rakibinin olmadığı koşullarda net yarışın liderliğini alıp beyaz bayrak aynı yarışı yaptığı koşularda olmuştu. Hatta evet 1900 metre kum şartlı 4 Diyarbakır pistinde koştuğu yarışta takip et beni Real Greece, Novzara, Onyekuru. Evet, aslında benzer bir gidişat yakalamış. Yarın da ön tarafa hamle yapacak, heveslenecek safkanlar olmaz ise eğer Bogota açıkçası kendi temposunda bir yarış yapar. Bu da cazip olur. Geniş kuponlarda o yüzden bir Bogota diyeceğim. İsim yazmışken devam edeceğiz. 2 Hakman ve son olarak da kazandığı yarışı kısa mesafede sprint atarak kazanan, aslında normalde özellikle uzun mesafeli yarışlarda 3-4 gidip sonlarda viraja doğru, pardon özür dilerim, viraja doğru yarışın liderliğini alıp uzayarak devam eden bir isim Anadolu Prensi. Formunu buldu. Diyarbakır pistini çok sever. Ben açıkçası Anadolu Prensi'nin de şanslı olabileceğini düşünüyorum. Yani eğer biz Seed of Love'ı yalnız başına bırakmayacaksak yarış rakiphanesine 3 ismi birden 1, 2, 4 isimlerinde yazabiliriz. Geçelim bir sonraki koşu, 3. koşu şartlı 2, 2 yaşlı, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistteki yarışı. Burada da aslında bir isme çok gittim geldim. Dileyenler yine alternatif olarak bu isme gidebilirler. O da 1 numaralı Tonguç Efe. Tonguç Efe Son Şanlıurfa yarışında açıkçası ikinci kalırken şartlı 3 yarışta İsa Akyavuz'da fena olmayan bir grupta ikincilik elde etti. Fred'i atlatamadı. Fred o gün gayet iyi bir yarış çıkarmıştı. Yarın bakıldığında aslında grup daha uygun. Peki neden net tek başına öneremedim? Çünkü Tonguç Efe birincisi Diyarbakır pistinde ilk defa koşacak ki bence pisti yapabilecek bir orijine sahip. Diyarbakır daha kaba kum, Rodoplu, kısrak babası Ajmera bence bu pisti çıkartabilecek bir potansiyelde. Ama olur da Tonguç Efe ön tarafta biraz Speeding Bullet'la mücadele ederse, ön tarafta biraz mücadele olursa bu sefer de son yarışını çok beğendim. Aradan sonra yapmış olduğu yarışını beğendim. 7 numaralı Sayan Fırtınası devreye girebilir. Yine sonlarda etkili girebilecek olan 6 numaralı Mavi Umutlar ve 2 numaralı Sidoş. 1 numaralı Tonguç Efe, Ferit Yardımcı'yla ki bence yarın özelinde yüksek AGF alacak isimlerden bir tanesidir. Ama hani yayının başında belirttiğim üzere yarın hiçbir ayağı yalnız başına bırakmadan da üçer, dörtler, ikişer atla. Çünkü bundan sonra bir sonraki ayakta mesela 2 at önereceğim. Bir ismi yalnız başına bırakmadan da bir kupon oluşturabilirsiniz. Yalnız başına bırakmayacaklar için de bir arkası 7-6-2 benim önereceğim isimler olacak değerli severler. Yayının sonunda tekrar şablonumu numara anlamında size söyleyeceğim. Dördüncü koşu şartlı 4, 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 metre, 1900 metre özür dilerim kum pistteki yarışı. 1 numaralı Balkuhan, 3 numaralı Diyarbakır Demir Kapı ekürüsünün formalarını temsil edecekler ki bu iki ekürü son iki yarışında aslında resmi geçit töreni yaptılar adeta. Öyle bir jargon vardır. Gültekin Alpay'dan rahmetli dinlediğimiz, duyduğumuz, kulaklarımızda yer eden bir cümleydi bu. Son iki yarışta adeta öyle oldu. İki ekürü de çok formda fakat bugün rakip hanesinde rakip isimler önermek durumundayım. Çünkü aradan sonra ben sadece bir koşu gördüğünü düşündüğüm 6 numaralı Hilvan'dım. Ki bu arada bu yamak koşusu, onun da altını çizmek isterim, önemli. Şimdi yarın yarışın gidişatı Koşan Aslan yarışın liderliğini alacak. Rakip hemen arkasına Gül'a yakın gidecek. Balkuhan çok kaçırmak istemeyecektir Koşan Aslan'ı. Daha sonra da Mufukcan Diyarbakır Hilvanlım ve Serhat'lım olacaktır. Hatta Serhat'lım ve sonra Hilvanlım olacaktır. Ben belli bir yerden sonra yarışın daha sonra geriden gelen atların lehine olacağını, özellikle 4-5 giden, 3-4-4-5 giden Diyarbakır'ın bu formuyla ki bu pisti çok seven bu isim, ekürüsünün ön tarafı süratlendirip ön tarafı yalnız bırakmamasıyla gelip belli bir yerden sonra yarışı koparabileceğini düşünüyorum. Aprentisiyle birlikte ön planda önereceğim isimdir. Fakat dediğim gibi 6 numaralı Hilvanlım'ı asla burada ıskalayamam. Zaten handikap puanını da görüyorsunuz 88. Bu isim bu pisti çok ama çok seviyor. Ne yapar? Çok en geri bekler. Çok enteresan bir zamanlama ile gelir ve ön tarafı transit geçer. Yeter ki o timingini, zamanlamasını doğru ayarlayabilirsin. Yazmak taraftarıyım ve Koşan Aslan'ın açıkçası son iki yarıştır ki özellikle son yarışında beni çok şaşırttı. Tekrar Tayland'daki formuna dönmüş gözüküyor Koşan Aslan. Açıkçası özellikle şartlı 4 yarışında ikinci kalırken bilir kişiye potada geçirirken arkasında bıraktığı isimler Yağız Alp, Yutan Girdap, Kara Şimşek, Baba Mercan, Yarın Koşça, Hilvanlım, hadi Hilvanlım yarış gördü. Yol Kıran'dan tempo yedi, pres yedi, Yol Kıran'a teslim olmadı. Açıkçası yarın bu isim Diyarbakır'da henüz bir başarısı olmasa bile sadece bir defa koştu. Yarın bu isim bu formundayken de ön tarafta Güla ve Balko'ya cevap verebilirse ki verebilir, kendini fotoya atabilir. Sigorta olarak yazma taraftarıyım. Ben burada Eküleri ve Hilvanlım'ı daha önce tutuyorum ama 4 numaralı Koşan Aslan'ı da bu formuyla sigorta olarak bence kuponlarımızda bulundurmalıyız. Evet. Geçelim 5. koşuya. Şartlı 2, 4 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı. Toplamda 8 isim start alacak. Ben buraya 2 isimle geçeceğim. 2 isim de belki size enteresan gelecek. Çünkü bir tanesinin 131 günlük arası var Satvet, diğerinin ise 255 günlük arası var Serokcan. Fakat ne olursa olsun bu iki isim de açıkçası grubun kalite olarak çok ama çok üstündeki isimler. Özellikle Serokcan bu gruba göre oldukça kalitede bir isim. Satvet'e gelirsek Satvet de hem gruba göre kalite hem de bu pistte deneyimi olan bir isim. O yüzden bu iki ismin vermiş olduğu arayı ben açıkçası hiç referans almıyorum.
Satvet'in uzun hazırlıklarla bu koşuya ve yarın koşacağı Mehmet Şakir, aprantisi Mehmet Şakir'le yarışa hazırlandığını, Serokcan'ın ise yine muhtemelen hazırlandığını ama galoplarının alınmadığını, muhtemelen Ankara'dan hazırlanıp burada da birkaç kenterle yarışa geleceğini düşünüyorum. İki isim de normal yarış karakterlerine baktığımızda ön tarafa hamle yapan, ön tarafta giden safkanlar, fakat altını çizmek isterim. İki isim de orijin bakımı ve Satvet mesela bir önceki yarışında ikinci kaldığı bir yarışında sprint atarak da ikinci kalabilen bir isimdi. Bu nedenle Satvet'in de eğer Serokcan yarışın liderliğini alırsa Satvet de arkasına gidip ya da 3-4 gidip bir yerden sonra bu ismi atlatmaya çalışabilir. Bunun da altını çizebilirim. Yani toparlamam gerekirse ben iki isimden bir tanesinin yarışı koparmasını bekliyorum. Belki ikisi de önlü arkalı yarışı bitirebilirler. Bu iki kalite isimden bir tanesini yarın fotoya geçerken göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, 5 koşuyu geride bıraktık. Geldik 6. koşuya. Şartlı 19 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre kum pistteki yarışı ve yarının <laughs> en kalabalık koşusu, toplamda 12 isim start alacak. 3 numaralı Queen of Light, 11 numaralı War of the Roses ile Reşit Demir ekürüsünün formasını sahada temsil edecekler. 4 numaralı Tomris In, 9 numaralı Maribor ile İzzettin Sunkar ekürüsünün formasını sahada temsil edecekler. Ben burada Fedai Kahraman ekürüsünden gelme bir isimle başlayacağım. 6 numaralı Bohemia ki bu isim anneden kardeşi Zıska gibi grup bir isimle kaliteli grup koşuları koşmuş, Gazi koşusu ikinciliği olan kaliteli bir isimle anneden kardeş. Hep beraber zaten söylemeye gerek yok. Bir şampiyondu. Bu isim ilk defa bu pistte koşacak. İlk defa doğuda koşacak diye Şanlıurfa'da hazırlanıyor. Son Şanlıurfa iç pistinde, yani Şanlıurfa'nın yarış koşulan pistine göre daha kaba olan pistinde yapmış olduğu uzun idmanı ben hem derece olarak hem görüntü olarak çok beğendim. Muhtemelen olumlu geri bildirimi, feedback'i menajerinden Ferit Yardımcı da almış olacak ki bu ismi tercih etmiş. Alternatifler arasında bu ismi de 6 numaralı Bohemia'yı da düşünebilirsiniz. 3 start çekmiş. Normalde daha önce koştuğu yarışlarda Açıkçası biraz daha yarışı ortalarda ya da gerilerde takip eden bir isim ama Ferit Yardımcı Doğu'daki yarışların açıkçası bug'ını, çözüm yolunu çok iyi bulmuş bir jokey olduğu için 3 startla atına güvendiği için de ön tarafa yürütüp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmayı da deneyebilir. Bunu yapacağını söylemiyorum. Ama atına çok güvenirse bunu da yapabilir. Geniş oyunlarda rakip hanesinde 3 isim önereceğim. Bir tanesi son yarışını asla ölçü almadım. Normalde ayağına seri bir safkan. Son yarışında Ferit Yardımcı ile koşmuştu. Ön tarafa çıkamayınca başarısız kaldı. Yarın apranti indirimle gidiyor. Bir start çekmiş Yunus Çelikbaş ile koşuyor. Always Run Mea. Bir numaralı Always Run Mea bir startla birlikte net bir şekilde kendini öne atacaktır. Az önce 6 numaralı Bohemia ile ilgili söylediklerim vardı ya, hani Ferit Yardımcı belki bunu deneyebilir diye. Buna rağmen deneyebilir Ferit Yardımcı. Ama denemeyebilir de. Denemezse de bu sefer Always Run Mea zaten yarışın liderliğini alacaktır. Karakteri gereği. İkinci sıradan uygun gidişatta ön tarafta biraz boş kalırsa direnerek kazanabilir. Daha sonra bir diğer hep beraber temsilcisi yine Apprentice'nin bir süredir bizzat kendisinin çalıştırdığı idman pistinde çok beğendiğim 9 numaralı Maribor ki ekürisi Tomris indi açıkçası oldukça iyi durumda. O da Hakim temsilcisi. Üçüncü sıradan bu isme şans veriyorum ve son olarak da Toket temsilcisi uzun mesafeyi ki son ikinciliğinde çok dikkatimizi çekti. Uzayan mesafeyi daha da iyi yapmasını bekleriz Toket temsilcilerin. 10 numaralı Kuyun Gorgo bence bu ayağa toplamda yeterli olacak isimler. Zaten bu isimleri yazınca ekürü avantajıyla 5 ismimiz de olmuş olacak. 6 çok önde gördüğüm isim ama rakip hanesinde geniş oyunlarda 1, 9 ve 10 nolu safkanları eklememiz gerekecek. Evet, 6 koşuyu bitirdik ama belki anlatırken benim hatamdan kaynaklı olabilir. Rakamsal anlamda karışıklıklar olmuş olabilir. Tekrar temize çekelim isterim tahminleri ve yorumlarımı. En azından rakamsal anlamda tekrar etmek isterim. Birinci koşu birinci ayakla birlikte başlayalım. Evet, 7 ve 8 Menab'ın oğlu ve Kızıl Rüzgar benim ön planda tuttuğum isimler. Bir çizgi çekiyorum. Geniş oyunlarda 1 Şimşekoğlu, 2 Payidar Kaya, 4 Şeşen Sultanı ve 5 Durdur Beni. İkinci koşu şartlı 4 mücadelede 9 numaralı Seed of Love. Dileyen yarış severler yalnız başına bırakabilir bu ismi. Bu pisti çok seviyor. Ben yarış süratli gitmeme ihtimali dikkate alarak geniş oyunlarda 1 numaralı Bogota, 2 numaralı Hakman ve 4 numaralı Anadolu Prensi'ni de sizlere önerdim. Üçüncü koşuda 1 numaralı Tonguç Efe'yi yine dileyenler yalnız başına bırakabilirler. Ama ilk defa bu pisti koşacak olmasından dolayı ve önde fazla pres yerse rakip hanesini yazmak isteyenlere diğer ayaklarda yerimiz olduğu için normalde biliyorsunuz net bir ismi yalnız başına bırakırdık ama yarın oyunumuz buna müsait. 7 Sayan Fırtınası, 6 Mavi Umutlar ve 2 Sidoş geniş oyunlarda düşünülebilir. 4. koşuda 3 numaralı Diyarbakır, 6 numaralı Hilvanlım ve 4 numaralı Koşan Aslan ki Diyarbakır'ı yazdığımızda 1 numaralı Balkan'ı da cebimize koymuş olacağız. 3, 6, 4 benim önereceğim isimler. 5. koşuda aradan dönecek olmalarına rağmen kaliteleriyle bu grubun bir şekilde üstesinden geleceklerini düşündüğüm 6 numaralı Satvet ve 7 numaralı Serekcan benim iki isim buraya geçmeyi planladığım isimler. Ve günün 6. son koşusunda ise ilk defa bu piste çıkacak olsa da kalitesiyle Ferit Yardımcı'nın tercihi ve kahraman ekürüsünden gelme olmasını da referans alarak 6 numaralı Bohemia ki Zıska'dan anneden kardeş, benim çok önde gördüğüm isim. Dileyenler bu ismi de yalnız başına bırakabilirler. Fakat aslında normal geniş şablonlarımızda 1 numaralı Always Run Maya, 9 numaralı Maribor ki ekürüsü Tomris'in ve 10 numaralı Queen Gorgo isimleri olacak. Umarım son tekrarla birlikte artık kafamızı da iyice netleşmiştir. Değerli yarışseverler, benim verdiğim oyun kurgusu. Evet, yarın 3 koşulu aslında gayet keyifli mücadelelerin olduğu bir yarış günü bizleri beklemekte. Umarım her şey yolunda, sağlıklı ve huzurlu geçer. Öncelikle her zaman olduğu gibi sağlık, huzur, mutluluk ve daha sonra da bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.